Anne, anne, anne.
Ne oldu Nisa?
Anne oradan bebek ağlama sesi geliyor.
Bebek ağlama sesi mi geliyor? Komşunun bebeği olabilir mi Nisa?
Evet. Gel bakalım anne.
Ah, gel bir bakalım. Ya, kim bıraktı acaba bu bebeği? Ah, kimse yok gibi gözüküyor. Ah, o top da nereden geldi Nisa?
Anne top geldi.
Birisi top attı. Doğru mu söylüyorsun acaba? Bir bebek mi geldi? Ah, top geri gitti. Ah, bu da ne?
Anne şeker geldi.
Ay, git al bakayım ne şekeriymiş o? Allah Allah, bir bakalım ne şekeriymiş o Nisa. Ya, Noel Baba şeker mi gönderdi? Noel Baba mı geldi acaba?
Bilmiyorum ama anne Noel Baba bebek sesi mi çıkarıyor?
Ah, ah. Hayır, bebek sesi çıkarmaz. Aa, Nisa, o da ne ya?
Bir tane şeker alayım mı?
Bir tane daha şeker attı. Koş al bakalım, bu sefer ne gönderdi? O da ne? Aa Nisa, emzik şeker göndermiş.
Evet.
Galiba doğru söylüyorsun. Bir bebek var orada. Aa Nisa, bir tane daha geldi.
Evet. Bir tane daha.
Dur gitme, dur. Dur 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 gitme. Bakalım bir daha atacak mı? Aa Nisa bir daha atmaya başladı. Aa, aa o da ne? Topu geri gönderdi Nisa. Bizimle oyun mu oynuyor? Ne yapıyor bu Nisa? Hadi gel gidip bakalım. Ben de şu merak ettim. Aa Nisa dur. Ağlama sesi yükseldi. Ağlıyor Nisa. Bebek ağlıyor. Nereye bıraktılar acaba bu bebeği? Hadi gel bir bakalım. Aa, o da ne?
Anne orada bir bebek var.
Nisa! Orada bir bebek var. Acaba kim bıraktı bunu? Aa, pembe saçlı bir bebek. Hadi gel aşağı gidip bakalım. Aa, kim bıraktı ya böyle? Aa, elinde dondurması da var Nisa. Kim getirdi acaba?
Anne bilmiyorum.
Bir bakayım etrafa, kimse var mı? Annesi babası var mı acaba bu bebeğin?
Anne ablam orada.
Aa, Melisa, ne yapıyorsun sen burada?
Anne, ne oldu?
Bu bebeğin sahibini gördün mü? Kim bıraktı bebeği?
E onu ben getirdim.
Sen mi getirdin? O oyuncakları da sen...
Evet, onu ben getirdim. Görmediniz mi?
Hayır, görmedim. Bu ne geziyor burada? Sen bunu okuldan mı buldun yoksa?
Evet, okulda buldum.
Ya bu bebeği bence eve almayalım.
Yoktu bence. Bunu eve götürüp oyun oynamak istiyorum.
Ay anneciğim, ben onu kabul edemem. Aa, yaramaza bak, aldı gitti. Melisa aldı gitti bebeği. Ya ben bu bebeği hiç sevmedim çocuklar. Neden eve getiriyorsunuz ya?
Gerçekten getirelim.
Aa, şeker mi yediriyorsun? Hayır, yatma vakti Nisa. Hayır, hadi sizin yatma vakti.
Ama anne.
Ben şimdi alacağım.
Annem hafta
Hayır,
Hayır.
sonu.
hayır kızım, ikinizin de sınavı var. Ben bunu getirip buraya koyacağım. Bu sizinle sabah oynar, tamam mı? Hadi pembiş yaramaz bebek, sen burada uslu uslu otur, tamam mı? Ben kardeşlerine uyutup geleceğim, sen burada bekle.
Ya anne ben yatmak istemiyorum. Bu ev küçücük, o kocaman.
Hayır anneciğim ya, onunla oynamanı hiç istemiyorum. Ben sevmedim hem o bebeği. Bakayım.
Anne ama ben bunu istemiyorum.
Nisa, Melisa hadi yatağınıza. Ben o bebeği hiç
Anne
Bebek
sevmedim.
bebek yok.
yerinde yok.
Ne? Bebek yerinde mi yok?
Bebek yerinde yok.
Bakalım. Aa, o da ne? Ben buraya koymuştum bebeği. Bebek nereye gitti? Ya ben size söylemiştim. Aa, o da ne ya? Oraya kim koydu onu? Ne yapıyor bu bebek?
Oyun mu oynuyor?
Oyun mu oynuyor? Aa, Minecraft oyun mu arıyor? Aa, PlayStation açtı. Eline oyun kumandası almış. Oyun oynuyor bu.
Anne ya.
Televizyonu kapattı. Aa, ya hayır, bu bebeği evden götürmemiz lazım.
Çok tatlı gözüküyor. Anne bak.
Aa, Oyunu açtı. İnanmıyorum, oyunu açtı. Ya oyun mu oynuyor? Aa, bu bebek ne yapıyor? Ben size demiştim.
Anne ev yaptı.
Aa, Minecraft oynuyor. Aa, yaramaza bak. Eline almış kumandayı. Minecraft oynuyor bu çocuklar. Ben size bunu sevmedim demiştim. Zaten bunun saçlara bak. Pembe pembe saçları var.
Evet anne.
Hayır. Ya bunu evden göndermemiz lazım.
Anne bebek yerinde yok.
Nereye gitti yine bu yaramaz? Gitmiş. Nereye gitmiş?
Anne.
Aa, nereye gitti bu bebek?
Anne orada.
Anne tablet oynuyor.
Ah, oraya mı gitti ya?
Evet.
Tablet mi oynuyor? Aa, inanmıyorum. Bu yaramaz bebek ne ara buraya geldi? Şimdi de eline almış tableti. Sizin videolarınızdan birini izliyor. Aa, bu git bebek kesin gizemli. Ya ne yapacağız biz şimdi ya?
Anne nasıl tutmuş?
Bu bebek aa, nasıl tutmuş ya? Sizin tabletinizi de almış. Onu uyutmamız lazım.
Bebek.
Göndermemiz lazım.
Anne ben alsam mı?
Hayır, hadi onu uyutacağız. Benim ayağıma bir yastık getirin. Ben bunu uyutacağım. Belki o zaman kaybolur yine. Hadi getir anneciğim. Hadi uyutalım o bebeği.
Anne koydum.
Koydun mu? Aa, tableti de bırakmıyor bu Nisa. Aynı senin gibi ya.
Evet anne ya.
Elinden tablet düşmüyor bu Nisa. Ee, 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 e. Hadi uyu artık. Aa, tableti düşürdü. Uyudu mu ne Nisa? Ay inşallah kaybolur yine. Aa, bebek kayboldu. Yerine Nisa geldi. Melisa, bebek nereye gitti?
Aa.
Kucağımda bebek vardı.
Anne bebek nereye gitti?
Nisa geldi yerine. Aa Melisa, nereye gitti bu bebek ya?
Nisa kalk kalk.
Uyutmak işe yaradı herhalde. Şimdi sen de kaybolacaksın Nisa.
Ben geçmedim ki.
Allah Allah. Ne oluyor bu evde ya? Yine garip şeyler oluyor. Melisa, Nisa. Hadi gelin nerede yerde arayalım.
Anne bakalım.
Hadi gelin bir bakalım. Nerede bu bebek?
Anne orada.
Gidiyor burada ya.
Telefon oynuyor.
Allah Allah, ben bunu uyutmuştum. Bu yaramaza bakın ya. Ay siz mi getirdiniz bunu buraya ya?
Anne ben getirmedim.
Allah Allah. Bir şeyler oluyor. Bu nasıl kendi kendine geliyor ya? Bu oyuncak bebek değil mi?
Evet
Evet.
Ya gizemli bebek herhalde ya.
değil.
Sihirli bu bebek. Allah Allah, bir şeyler yapabilir. Ya ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Gitmiyor da. Nasıl göndereceğiz biz bunu bu evden? Ya bu da ne?
Anne bak.
Renkli ışıklar çıkmaya başladı. Ne oluyor ya?
Anne ne oluyor?
Duman çıkmaya başladı. Ne oluyor? Aa, Nisa ablana ne oldu? Ablan Squid Game bebeğine dönüştü.
Ablama ne oldu? Buradaydı.
Buradaydı şimdi bak, Squid Game bebeği olmuş. Dönüp dönüp duruyor. Nisa bu kesin sihir yaptı bu bebek, bir şeyler yaptı ablana.
Evet anne inşallah bana bir şey olmaz.
Melisa, Melisa seni nasıl kurtaracağız? Melisa lütfen yardım et, konuş. Diyor.
Duruyorum ya, bu ne?
Of ya Nisa, ne yapacağız şimdi? Bebek sihir yaptı.
Evet anne dönüp duruyor.
Bu bebeği göndermemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım Nisa.
Anne yardım et.
Aa, müzik çalıyor. Squid Game bebeği çalıyor. Melisa sen mi yapıyorsun?
Anne galiba.
Ya hayır, oyun başlayacak Nisa. Ya eski haline getirmenin yolunu bulmamız lazım Nisa.
Anne
Bunu
Aa,
yardım et.
vereyim mi?
ne oluyor? Nisa, bebek iyice küçülmeye başladı. Ablan iyice küçüldü Nisa.
Bunu vereyim mi?
Aa, Nisa, ablana bir şey Şeyler oluyor. Ablan iyice küçülmeye başladı.
Evet anne, ablam bir şeyler oluyor.
Nisa senin de kıyafetin yeşile dönüşüyor gibi bir şeyler oluyor
Anne.
Evet.
Nisa. Ay inanmıyorum, ne oluyor sana? Allah Allah, duman da çıkmaya başladı. Aa, Nisa ne oldu sana? Sen de Hulk'a dönüştün.
Anne bana ne oldu?
Nisa Hulk'a dönüştün.
Evet.
Of, yeşil renginden belliydi zaten. Ablan da kayboldu. Ne yapacağım ben şimdi? Sizi nasıl kurtaracağım? Bu bebek sihir yapıp duruyor. Ben bu bebeği en iyisi atayım dışarı. Sen görürsün şimdi bebek.
Evet ben.
Ay, telefonu önce elinden alayım. Seni dışarı atayım da gör yaramaz bebek. Seni aldığımız yere geri koyacağım. Git buradan yaramaz bebek, git. Ben şimdi kızlarımı kurtarmaya gideceğim. Allah, kızlarım eski haline gelmiştir. Bir bakmam lazım. Melisa, Nisa. Aa, ne yapıyorsunuz siz ya?
Oyun oynuyoruz.
Aa, oyun mu oynuyorsunuz? Siz hep burada mıydınız?
Evet.
Aa, ben rüya mı gördüm acaba çocuklar? Bir tane sihirli bebek vardı.
Hayır. Yok öyle bir şey. Bebeği ya rüya görmüş.
Aa, Melisa, rüya mı gördüm ben diyorsun?
Ya. Evet. Biz burada oyun oynuyorduk.
Siz burada oyun mu oynuyordunuz?
Bak hatta açtık.
Aa, bu da ne? Maç mı ediyorsunuz siz?
Evet.
Ya sihirli bir bebek geldi. Squid Game bebeğine çevirdi. Sonra da seni çevirdi Nisa, biliyor musun?
Ben.
Aa, evet, ben de bebeği dışarı attım. Sonra sizi eski geri haline getirdim.
Ben.
Buraya gelmiş, senin yerine gelmiş. Minecraft oynuyordu Nisa.
Ne saçmalama, sen rüya görmüşsün.
İyi, ben o bebeği dışarı atmıştım. Gidin bakayım. Kesin oradadır. Getireyim de göstereyim size kanıtımızı.
Getir.
Allah Allah, ne oluyor ya? Ben mi rüya gördüm acaba ya? Bir getireyim de baksınlar bunlar. Kesin kapının önündeydi o bebek. Bir bakayım. Burada mı? O bebek kesin burada olmalı. Aa, bebek yok. Aa, nereye gitti ya? Çocuklar demek ki ben rüya görmüşüm. Ya da biri bana oyun yapıyor. En iyisi ben bu kapıyı iyice kilitleyeyim. Bir daha o yaramaz bebek, sihirli bebek midir nedir? Bir daha bizim evimize gelmesin.